Daha önce de söyledim. Ben sevmeye hazırım. Belki sen de bana tutulursun.
Bir daha seni o kızla görürlerse affetmeyecekler. Ortadan kaldıracaklar.
Ona bir zarar verme! Kendim için de istiyorum bu nikahı. Bu bebekle hayata bağlanmak istiyorum. Belki sana da bağlanmak istiyorum.
Bir çocuğa annen öldü yalanını söylemek o kadar kolay bir şey değil. Ali'ye baktıkça kendi günahlarımdan utanıyorum.
İkimiz de mezara girene dek bu çocuk seni öz babası olarak bilecek, tamam mı?
Baban Ferman Köklükaya yüzünden öldü.
Ben hayatımda ilk defa gerçekten aşık oldum. Ama bırakmadın. Bıraksaydın ikimiz de özgür olacaktık. Sen de ben de mutlu olacaktık. Ama bırakmadın.